11 Ocak 2024 İstanbul Yenikapı etkinlik alandayız. Bugün bu alanda Tunceli tanıtım günleri var. Dersim Dernekleri Federasyonu var. Dersim Dernekleri burada. Başta Mazgirt Derneği, Ovacık, Pülümür, Nazimiye, Pertek ve adını sayamayacağım onlarca Dersim Dernekleri var. Bugün bu alanda stand açtılar. Dersim'e gönül veren ve Dersimli canlarımız, yoldaşlarımızla bugün bu alanda 4 gün buluşacaklar. Ben Edebiyat Öğretmeni Mustafa Bor Boryayın olarak bugün buradayım. Burada yaşananları sizlere ve ekranlara taşıyacağız. Aynı zamanda Mazgirt Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyesi olarak bugün yanımda Başkanım Mustafa Arslan var. Yönetim Kurulu üyelerimiz var. 4 gün sürecek olan bu tanıtım günlerimiz 11 Ocak, 12, 13, 14 ve pazar günü son bulacak. Siz duyarlı canlarımızı, yoldaşlarımızı ve Dersim'e gönül verenleri bu alana bekliyoruz. Ne mutlu böyle kültürüne, coğrafyasına, inancına hizmet edenlere, ne mutlu bu amaçla yola çıkıp bu tür etkinliklerde canlarımızı, yoldaşlarımızı yan yana cemal cemale getirip buluşturanlara. Sağ olun, var olun. Saygıdeğer canlar, Dersim tanıtım günlerinin üçüncüsünde Yeni Kapı'da Otlu Köy Bahçesi Derneği'ndeyiz. Standımız az önce doluydu. Şu an bu fırsatı bulduk. Buradaki sevgili canımızla bir söyleşi yapalım dedik. Nasıl gidiyor? Önce onu söyleyelim. Hem sizi tanıyalım, adınızı alalım.
Adım Celal Bayır. Mali müşavirim. Bağımsız denetçiyim. Tunceli Ovacık Otlubahçe Köy Dernek Başkanıyım. 2016'dan beri doğa mücadelesi veriyoruz. Köyümüze 2017'de sondaj makineleri geldi. Maden çalışması başlatıldı. Biz gerekli işlemleri yaptık. Yürütmeyi durdurma davası açtık. YDK kararını aldık.
Bu madeni devlet mi? Özel şirkete mi vermiş?
Evet, aynen. Devlet burayı ihale karşılığında özel şirkete verdi. Özel şirket bu davaya başladı, sondaja başladı. Biz gerekli eylemlerde bulunduk. Bölge İdari Mahkemesi'ne dava açtık. Davamız şu anda Anayasa Mahkemesi'nde devam ediyor. Yürütmeyi durdurma ancak geçen hafta, yok hayır durdurduk.
Sondaj devam ediyor mu? Gel.
Geçen hafta keşif raporu geldi, bilirkişi raporu geldi. Bilirkişi raporunda alınan kararda Otlubahçe Köyü'nün maden sahasının orman dışında olduğuna karar verilmiştir. Oysa köyümüz Yaklaşık
O bizim aleyhimize mi oluyor dolayısıyla?
Evet, aleyhimize oluyor. Oysa maden sahası tam orman sahası içerisinde. Çünkü bizim köyümüzde yıllık ortalama 100 kamyon odun kesilip Elazığ odun ambarına teslim ediliyor. Köyümüzün bütün geçim kaynağı sadece orman kesimi, yani rampa dediğimiz kesimden kaynaklanmaktadır. Son 3 yıldır her etkinliğinde burada stand açıyoruz. Madene hayır diyoruz. Köyümüzde hiçbir madenciyi kesinlikle sokmayacağız. Buna izin vermeyeceğiz. Sonuna kadar hukuki mücadelemiz devam edecektir. Hukuki mücadele kararının sonunda ne çıkarsa çıksın, bu karara kesinlikle ve kesinlikle köyümüze hiçbir madenci girmeyecektir.
Bu ne madeni, yeraltı zenginlik olarak hangi maden var köyümüzde?
Bugün burada krom var şu anda.
Krom.
Evet, krom var. Ancak sondaj yapıldı. 50 dönüm arazimiz katledildi. 50 dönüm arazi üzerindeki ormanlar kesildi. Şu anda ormanın olduğu yeri komple keşif bedelinin dışında bırakılmış. Sanki keşif gelmiş görülmüş gibi. Bu karda kışta yasak özel güvenlik bölgesi olan köyümüze biz gidemezken, biz o köye 30 yıldır giremezken sondajcılar, madenciler elini kolunu sallayıp o köye gelebiliyor. 30 yıldır yasak olan özel güvenlik bölgesi bugün madenciler için özel güvenlik bölgesinden çıkarılmış oldu. Bize de tebliğde ne yazıldı geçen hafta? Köyünüze gidebilirsiniz, köyünüzde yerleşim yapabilirsiniz. 30 yıldır taleplerimizi reddeden devletimiz 30 sene sonra yerleşen madencilere neden böyle bir izin bize verdi? 30 yıldır talebimizi kabul etmeyen İçişleri Bakanlığımız, valimiz, kaymakamımız 30 sene sonra gelen madencileri neden izin verdi? Neden sondaj yapıldı? Biz bunu haykıracağız. Bugün burada bir dönemki hafta Kadıköy'de, sonra Ankara, Çankaya Meydanı'na kadar yürüyüşümüzü devam ettireceğiz. Kesinlikle köyümüze maden sondaj makinalarını Mayıs ayında sokmayacağız. Hiçbir şekilde.
Milli Park alanı değil mi benim bildiğim kadar o Munzur Vadisi boyunca sizin de köyünüz o Milli Park alanına, yani dolayısıyla orada hiçbir işlem yapılamaz. Yani yeraltı, yerüstü maden zenginlikleri olarak o doğaya zarar verilemez. O güzellik bozulamaz. O şeye giriyor değil mi?
Evet, şimdi Tunceli'den sit alanı dediğimiz, yani evet sit alanı dediğimiz Milli Park'ta Tornova'ya kadar dediğimiz bölgeye kadar.
O statüye giriyor. Ha, sit alanı, evet, evet.
Daha önce bizim köyümüze kadar, yani o kısmın tamamı sit alanı Munzur Koruma Vakfı adı altındayken şimdi o korumadan çıkarıldı bizim köyümüz.
Yani Çemberli Taş'tan, Tornova'dan El Kazı'ya kadar, yani Karaoğlan olan kısmı komple çıkarıp orayı maden sahası, yani giriş Geyik suyundan başlayıp bizim köye kadar.
Anlaşıldı.
Birinci ayak Geyik suyunda, ikinci ayakta Otlubahçe köyünde. Yürütmeyi durdurmak kararını almamıza rağmen oraya gelen sondajcılar Çalık grubuna devredildiğini, Çalık grubunun burayı işleteceğini, Mayıs ayında da gerekli işletmelerin başlayacağını söylüyorlar. Biz buna itirazlarımızı yaptık. Zaten verilen bilirkişi raporunun usulsüz olduğunu, yerinde yapılmadığı, masa üzerinde yazılan bir bilirkişi raporu olduğunu biz gerekli itirazlarımızı yaptık. Ama idari mahkeme dosyayı Anayasa Mahkemesi'ne gönderdiği için Mayıs ayındaki çalışmaları şu anda kestiremiyoruz ama takibini bırakmayacağız tabii ki.
Biz de ne diyelim, mücadeleniz yaşam bulsun.
Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten vadimiz, kutsal suyumuz, doğamız tahrip ediliyor.
Aynen. Evet.
Ama siz canlarımız oldukça, bu yürekli canlarımız oldukça tabii ki bu yıkıma karşı koyuyorsunuz, mücadele ediyorsunuz.
Aynen. Kesinlikle.
Mücadeleniz yaşam bulsun, emeğinize değer bulsun diyelim.
Teşekkür hocam. Teşekkür ederim hocam. Yani orası boşaltılamaz. Yani biz 1993'ten beri köylerimiz boşaltılırken bugün maden sahaları için boşaltıldığını düşünüyoruz. Ve biz buna bir gün mutlaka kesinlikle önleyeceğiz.
O zaman şöyle diyelim dipnot olarak, toprağımız sahipsiz değildir.
Kesinlikle. Suyumuz değildir. Kesinlikle.
Öyle diyelim.
Evet.
Sağ olun, var olun başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Başarı yoldaşınız olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.